Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hatay Antakya'da yağmur yağıyor. Görüyorsunuz. Şu an şakır şukur yağmur bastırdı. Sesleri duyuyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bir şemsiyeyleyiz ama hala ıslanıyoruz. Böyle yavaş yavaş gezeceğiz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yürüyoruz. Şakır şukur yağmur yağıyor arkadaşlar. Böyle yağmaya devam ederse sel götürür. Arkadaşlar yağmur bastırdı. Şu an her yerimiz ıpıslak. Annemin yanına geçeyim. Evet arkadaşlar, şu an çektiğim telefon bile ıslandı. Arkadaşlar görüyorsunuz, şakır şukur yağmur yağıyor. Mis gibi. Toprak da ne güzel kokuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle yağmaya devam ederse akşama sel götürebilir. <laughs> İnşallah da götürür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hatay Antakya'nın yağmurunu izliyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu da Asi Nehri. Şu an arkadaşlar ayakkabım bile ıslandı. O kadar yağmur yağıyor ki üşüdüm. Yaza yaklaşmışken üşüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık insanlar yağmurdan koşa koşa gidiyorlar. Ben şemsiyeyle ıslandıysam arkadaşlar, yani onlar normal.
Gök de gürlüyor arkadaşlar. Sizin için bir günde değişiklik yapayım dedim. Yağmuru çekeyim dedim arkadaşlar. Görüyorsunuz yerleri arkadaşlar. Şu an telefon bile ıslandı arkadaşlar. Ayakkabım su içinde. Çorabımı sıksanız arkadaşlar sıkılır. Yani şu an ayakkabım öyle bir ıslak ki. Bayramda beklediğimiz yağmur arkadaşlar bayramdan sonra oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.